Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alak Suresi 6. ayette Rabbimiz buyuruyor. Kella innel insane leyatgâ. Tercümesini yaptığımızda kesinlikle hayır ya da asla, hiç şüphesiz insan azgınlaşır diye mealini verdiğimiz ayeti kerimenin gelin tek tek manasına bakalım. Kella reddedilen, inkar edilen, hayır manasının daha bir pekiştirilmiş haliyle gelen kef harfiyle birleştirilip la hayır, kella kesinlikle hayır, asla gibi bir mana veren bir harftir. İnne yine pekiştirir ve insan daha önceden de ifade ettiğimiz gibi fiil olarak gelirse enese fiilinden gelir. Kur'an'da farklı şekillerde gelmektedir. Unas ve anestum, el ins, insiya gibi kelimelerle farklı sigalarla Kur'an'da 90 kez geçmektedir. 98 defa geçmektedir. Hiç şüphesiz insan ne olur? Azgınlaşır. Leyatgâ. Buradaki lam, lam-ül müzahleka denilen bir lamdır. Ve yine leyatgâ, yatgâ fiilinin köküne baktığımız zaman tağiye, tağa, tuğyan, tağut, tuğyanen, tağut gibi farklı farklı sigalarla, tadgav gibi farklı sigalarla, farklı şekillerle Kur'an'da 39 kez geçen bir kelime olarak görüyoruz. Tagav kelimesi azgınlaşmak, isyan etmek gibi manaları ifade eder. Tefsirine dönecek olursak sakın, kesinlikle hayır, insan gerçekten azar. Bu ayet-i kerimenin Ebu Cehil ve Ebu Cehil gibi onun yolundan gidenler hakkında indiği, Ebu Cehil hakkında indiği müfessirlerin görüşüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kılmaktan vazgeçmesini istemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de, Kabe'de namaz kılmasını yasaklamış ve izin vermemişti, yasaklamak istemişti. Allah Azze ve Celle ise Rabbinin adıyla oku diye ona emretmişti. O halde ilk inen ayetler, 5 ayet, ilk inen ayetler, daha sonraki bölümleri ise daha sonra indiği şeklinde görüşler vardır. Ebu Cehil gibi Namazı yasaklayan, namazı engellemeye çalışan ve azgınlaşan insanlar anlatılmaktadır. Reddediyoruz, reddediyoruz, kesinlikle hayır diyoruz. Yani o insan azmıştır, haddi aşmıştır. İnsanı yaratan, ona ihsanda bulunan Allah Azze ve Celle'dir. Onu öğreten Allah'tır. Ona veren, onu zengin eden de Allah'tır. Ama genellikle insanoğlu bu şekilde azgınlaşıp namazı ya da Allah'a olan ibadeti engellemeye çalışan ve şükretmeyen ve kendisini zengin yapan, o nimetleri veren kaynağı tanımayan insan azgınlaşan insandır ve haddi aşan, şımaran insandır diye buyuruyor Rabbimiz Azze ve Celle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.